Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Tarabya'daki Huber Köşkü'nde video konferans yöntemiyle düzenlenen Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Erdoğan, koronavirüs önlemleri kapsamında on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz Mayıs'ta yine sokağa çıkma kısıtlandırılması uygulanacağını açıklarken, geçtiğimiz hafta yedi ilde giriş çıkış sınırlandırılmasının sonlandırıldığını anımsatarak alınan yeni kararla dokuz ilde daha giriş çıkış sınırlandırılmasının sona erdiğini kaydetti.
Saat on bir ile on beş saatleri arasında ülkemizin tamamında altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımıza sokağa çıkma imkanı verdik. Bu vatandaşlarımızın haftalar sonra kurallara riayet ederek yürüyüş yaptıklarını, güneşlendiklerini, temiz hava aldıklarını görmekten memnuniyet duyduk. Çarşamba günü yine aynı saatler arasında sıfır on dört yaş grubu çocuklarımız için benzer bir kolaylığı devreye alıyoruz. Cuma günü de on beş yirmi yaş grubu arası aynı imkandan faydalanacaktır. Herhangi bir olumsuzluk tespit etmediğimiz takdirde bu uygulamayı önümüzdeki haftalarda da sürdürmeyi planlıyoruz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz Mayıs tarihlerinde yine sokağa çıkma sınırlandırması uygulanacaktır. Sokağa çıkma kısıtlamasının on sekiz on dokuz Mayıs günlerinde bakkal, market, manav, kasap, fırın, tatlıcı gibi işletmelerin ve online platformların saat on ile on altı arasında hem satış hem evlere servis için açık olabilmelerine imkan sağlıyoruz. Yaşlılarımız on yedi Mayıs Pazar günü on bir ile on yedi saatleri arasında sokağa çıkabileceklerdir. yirmi yaş altı da yirmi Mayıs Çarşamba ve yirmi iki Mayıs Cuma günleri iki grup halinde sokağa çıkmayı sürdürecektir. Geçtiğimiz hafta yedi ilimizdeki şehirler arası giriş çıkış sınırlandırmasını sonlandırmıştık. Bu haftaki kabine toplantımızda yaptığımız değerlendirmede dokuz ilimiz için daha şehirler arası giriş çıkış sınırlandırmasını sona erdirmeyi kararlaştırdık. Bunlar Adana, Diyarbakır, Mardin, Trabzon, Ordu, Denizli, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Tekirdağ illerimizdir.
Sağlık Bakanlığımızın belirlediği kriterler çerçevesinde berber, kuaför, güzellik salonu gibi işletmeler ile giyim eşyası, ayakkabı, çanta, züccaciye ürünlerinin satıldığı yerler bugün itibariyle faaliyete başladı. Bu işletmelerimizden maske, fiziki mesafe, temizlik şartları başta olmak üzere belirlenen kurallara riayet ederek halkımıza hizmet vermelerini bekliyoruz. Herhangi bir olumsuzluk durumunda sınırlamaları yeniden artırmaya mecbur kalmamak için bu hatırlatmaları sürekli yapma ihtiyacı hissediyoruz. Noterlerde nöbetçilik uygulamasını kaldırıp normal çalışma düzenine dönülmesini sağlıyoruz. Bugüne kadar dört yüz elli milyon cerrahi maskeyi çeşitli yöntemlerle vatandaşlarımıza ve çalışanlarımıza ulaştırdık. Maske satışını normalleşme adımları çerçevesinde bir lira üst sınırla serbest bıraktık. Şimdi bez maske ile ilgili yeni bir adım atıyoruz. Yıkanabilir bez maske standartları Sanayi ve Ticaret Bakanlığımız, Ticaret Bakanlığımız, Türk Standartlar Enstitüsü, TÜBİTAK ve üreticilerle işbirliğiyle belirlendi. Bunlar içinde bir üst fiyat tespit edilerek satışına izin verilecek. Ayrıca bu ürünlerin ciddi bir ihracat potansiyeli vardır. Emeklilerimizin bu ayki maaş ödemelerini on beş Mayıs'tan itibaren hesaplarına yatırmaya başlayarak bayrama kadar bitireceğiz. Yükseköğrenim öğrencilerimizin altı Haziran'da yapılacak burs ve kredi ödemelerini on dokuz Mayıs'tan başlatıp bayrama kadar tamamlayacağız. Aynı şekilde Mayıs ayı işsizlik sigortası ödemelerini de öne çektik. Salgın kapsamında hazırladığımız sosyal destek programının ilk iki fazında dört virgül dört milyon vatandaşımıza biner lira nakit desteği verdik. Özellikle salgın tedbirleri sebebiyle işsiz kalan vatandaşlarımıza yönelik üçüncü faz nakit desteği programında da ödemeler başladı. Bu kapsamdaki ödeme yapılan kişi sayısı da dokuz yüz bini buldu. Sadece Ramazan ayı yardımları için sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımıza yarım milyar lirayı aşkın kaynak aktardık. Bugün bir müjdeyi de çay üreticilerimize vermek istiyorum. Geçtiğimiz yıl Çaykur yaş çay alımını kilogramı iki lira doksan kuruştan yapmış, destekleme fiyatıyla bu rakam üç lira üç kuruşa yükselmişti.
Üreticiden alınan yedi yüz elli bir bin ton çay karşılığı iki virgül iki milyar lira ödeme yapılmıştı. iki bin yirmi yılı için yaş çay alım fiyatı üç lira yirmi yedi kuruş olarak belirlenmiştir. Bu rakam on üç kuruşluk destekleme ile birlikte kilogramda üç lira kırk kuruşa karşılık gelmektedir. İçişleri Bakanlığımız başka illerde oturup da çay hasadı amacıyla bahçelerine gidecek müstahsiller için E-Devlet sisteminde özel bir izin talep bölümü açacaktır. on dokuz Mayıs gecesi sokağa çıkma kısıtlamasının sona ermesiyle birlikte bu vatandaşlarımız aldıkları bu izinlerle yola çıkabileceklerdir. Gereken tüm tedbirleri alarak bu sürecin en sağlıklı şekilde yürümesini temin edeceğiz.